Merhaba arkadaşlar, ben Konsolu Serdar. Bugün sizinle Trollface Quest oynayacağız arkadaşlar. Hemen söyleyeyim, aşağıdan videoyu likelamayı ve yorum yapmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün bir arkadaşın adına göre yorumlarda bakın. Yorumlarda çok önem gösteriyorum. Yorumların hepsini okuyorum. Macera Düşkünü diye bir kanal Trollface Quest'in bütün oyunlarını oyna demiş. Siz de isterseniz devam ederim oynamaya. Kısa sürüyorsa eğer bir bölümde iki tane oynamayı düşünüyorum. Sürmüyorsa hani 10 dakika geçerse bir bölümde bir tane oynayacağım. Başlayalım hemen. Trollface hani troll bir oyun diye düşünüyorum. Troll oyun derken nasıl bir trollük yani? Bir yere tıklıyorsun, oradan çok saçma şeyler olabiliyor tarzında. Doğru olan bir şey yanlış olabilir. A10 Games yapmış. E10 ya da emin değilim. Böyle bir gülüyor bu dayı. Zaten trolleri hepiniz biliyorsunuzdur. 2000 kaç senesi? 2010 senesinde falan bunlar çok ünlüydü. Bunlar sürekli böyle şeylerini yaparlardı. Konuşmalarını falan olurdu. Çok güzeldi. Evet, başlıyoruz.
Do you like games?
Oyunları sever misin?
I want to play a game with you.
Seninle bir oyun oynamak istiyorum.
Turn off TV to get to the next level.
Televizyonu kapat ve bir dakika bölüme geç. He. Demiştim, doğru olan bir şey yaparsanız eğer yanlış olarak kabul edecektir onu. Burada bir düğme var, ona bastım ve TV kapattım. Evet. Bu Matrix değil mi ya? Hani bir tane seçeceksin falan. Kırmızı seçtim. Öldüm. Evet. Bunu böyle bir şey yapmam lazım. Neye basabilirim? Gözlere basabiliyoruz. Evet. Çok mantıklı. <laughs> Ya. Bu ne? Bu bug'dan mı oldu? Yoksa hep öyle miydi? Yo. İyi bari şunları yapalım şimdilik de bir anlamaya çalışalım olay neymiş. Gaz. Ne yapabilirim? He. Aa. Gaz maskesi. Evet. Büyük ihtimal kurtulacağız. Evet abi. Ateş söndürmemiz gerekiyor sanırsam bizim. He, çektik onların oku. İşedi. <laughs> Pisler. Öldürdüm onu. Niye kasıyor bu kadar? Emin değilim. Kırmızı döndürdüm onu ve ne oluyor anlamadım. Bu arada bir şey mi yapacağız abi? Ha. Abi.
Ne tıklayacağım? Trollololo. İyiymiş abi. Ne yapmam lazım? Arabayı mı ilerletiyoruz? Tamam. Koş, araba hızlı. Ne olabilir ki? Bu mu olay? İyi. O ne abi? Sen nesin? Ne yapayım? Geçmesem mi orada? Ne yapsam? Ulan. <laughs> Orada bir şey olaymış var gibi gözüküyor da aslında yokmuş olay orada, evet. Apple'da da mı var? Aa, telefonda da varmış oyun. Click on times trollface. Bak kesin yazı tıklamam gerekiyordu var ya. Var biliyorum abi ya. Eskiden yaparlar bunları ya. Ha, %50 şansımı seçmek istiyorum. Beni %50 yaptın, tamam. Direkt falan ona basarsan kopuyor. O zaman telefonla arama hakkımı konuşmak istiyorum. Arama o zaman. Kazan var burada. Kazana bastım ve kaçtım. Baya mantıklı. Finish'e gitmem lazım. Finish zaten burada. Şekeri al. Ne yapmam lazım? La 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 la. Abi. <laughs> Onu da şekeri de dışarıdan yapmam lazım desem bu şekilde, evet. Var ya ne adamsınız ha. Bu ne? El freni mi ne? Engel çıkmamasını sağladı galiba, evet. Ne yapmayacağım o zaman ben? Ne yapacağım? Ne yapacağım lan? Bunun bir sırası mı var acaba? Şöyle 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 yapalım.
Nasıl yapıldığını izlemem lazım benim galiba bunun. Bir dakika bakacağım hemen. Bende bir hata var, bu kenarlarda gözüküyor ama gözükmemesi lazım galiba gerçekte. Evet. Böyle çözülüyormuş. Green button 100 times. Ulan. Hızlı hızlı basalım hemen. Double click açtım. Ne? Son kala oraya aktarıyor. Bazen bir kasma oluyor çünkü arka tarafta reklam atıyor sürekli. O yüzden bir kasma olabiliyor arada bir. Olay ne abi? Abi. Şunu iç. Yine kastı. Sürekli reklam açıp duruyor. Gıcık oldum ben de. Demek ki onlar için bir şey olmuyor galiba. Evet. Aa içme ya of. Sakin ol dostum, sakin ol. Ölmeyeceksin, ölmeyeceksin, sakin ol. Burada bir şey var. Bu mu yani? Trollface. Bir tane mi Trollface var? Nerede? Ve bu. Ne, o değil mi? Ney? Hangisi Trollface? Bu mu lan? Hangisi Trollface? Başka var mı? Abi. Bu girişi biliyorum, evet. Oyunu şey yapacağım şimdi, iyi izleyin. Sadece bekleyin, tamam mı? Bana kaybetmeyecek ama aslında ben kazandım. Oo. Okey, zıplayalım o zaman. Zıpla. Zıplasana kardeşim. Lan zıplamıyor hemen. Biraz bekliyor yani.
Ve bir öyle yapmam gerekiyor. Şimdi başladığı gibi bir kere zıplayalım. Sonra bir kere daha zıplayalım. Çok az kalınca bir kere daha zıplayalım. Olmadı. Niye? Bir tane daha zıplayalım abi. Korktum lan. <laughs> Troll soul. Troll testeresi. Nasıl geçeceğim ben orayı? Sanıyorum ki orayı zıplamadan geçmem gerekecek. Bakalım zıplamadan geçelim. Akıllıyım ya valla. Hadi bitir de. Oh, mızrak atıyorlar. Neyi bakayım? <laughs>
Do you like games?
Severim.
I want to play a game with you.
En baştan başlayacaksan
No!
no diyor, kaçıyoruz. Bu kadar mı? Bitti. Oo, güzel. Arkadaşlar 10 dakikadan falan uzun sürmüş olabilir çünkü uzun sürdü yani. Böyle oyunları sevdiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Beni sosyal medya hesaplarımı takip edin. Aşağıda bu oyunlar bittikten sonra ya da hep bunlar devam etmesin. Böyle arada bir başka şeyler de atarım. Çünkü Minecraft ve böyle oyunlar devam edecek. Sonra bir süre sonra da indie game'ler başlayacak. Yani korku oyunları falan böyle. Biraz bağıracağız, çağıracağız ama yazın bunları böyle değerlendirmem lazım. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Ah.